Merhaba, iyi akşamlar. Bizler e, bundan üç ay, üç ay önce Türkiye'den Kazakistan'a çalışmak için gelen işçileriz. Toplam sayımız on sekiz. Biz buraya geldiğimizde bizlere vize çıkarılma sözü verildi. Ancak üç aydır kaçak çalıştırılıyoruz ve ücretlerimizde herhangi bir ödenme yaşanmamış. Biz ücretlerimizi talep ettiğimizde ise bizler ölümle tehdit ediliyoruz. Yetkililerin sesimizi duyup çağrılarımıza kulak vermelerini istiyoruz. Çünkü burada can güvenliğimiz yok, paralarımız tükenmekte, biz ihtiyaçlarımızı karşılayamamaktayız. Böyle giderse eğer biz burada artık yani ne yapacağımızı bilmiyoruz. Yetkililerin bir an önce sesimizi duyup sesimize ses vermesini istiyoruz. Biz bugün de bir tag çalışması yaptık Twitter üzerinden. Desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz.